Denizli Haber TV'den merhaba. Ben Çağla Yıldırım. 18 Aralık 2014 bülteni ile karşınızdayız. Sevgili izleyenler, İzmir Denizli seferini yapan trene atılan parke taşı az daha bir yolcunun hayatına mal oluyordu. Esrarengiz olay geçtiğimiz akşam Denizli'de yaşandı. Şimdi o haberimizi getiriyoruz ekranlara.
Ama
Denizli Zehra Toy tren yolculuğunda bu hale geldi.
2 dakika falan
Zehra Toy İzmir'den Denizli'ye gelmek için trenle yola çıktı. Toy az sonra ölümle burun buruna geleceğini bilmeden Eskihisar yakınlarında camdan dışarıyı seyretmeye koyuldu.
İnşallah.
Bu sırada atılan parke taşının camı kırıp başına isabet etmesiyle kanlar içinde yere yığılan Toy'a ilk müdahale trende yapıldı.
Sonra bir baktım kanlar.
Daha sonra Denizli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı ve alnında 6 santim uzunluğunda 2 santim derinliğinde yara açıldığı belirlendi. Kafasına 6 dikiş atılan Toy'un alnında ve gözünde darbeye bağlı olarak ödem oluştu. Bir daha trene binmemeye yemin eden Zehra Toy, kör olabilirdim dedi.
Zaten atınca da darmadağın olmuş trenin camı. Gözlüğüm vardı. Gözlüğüm olmasaydı gözlerim kör olacaktı.
Ahmet Toy ise eşinin ölümden döndüğünü, olayla ilgili Devlet Demiryolları hakkında suç duyurusunda bulunduğunu ve dava açacağını söyledi.
Eşimin bu hale getirenlerin bir, yakalanmasını istiyorum. İki, devlet demir yolları güvenliğe neden sağlayamıyor? Bu soruları soruyorum. İki, bir insanın değeri bir camın inceliği kadar değerli midir, değil midir? Onun açıklamasına yöneticilerden istiyorum. Sorumluların cezalandırılmasını istiyorum. Nerede yaşıyoruz biz Allah aşkına? Toplum bunun kadar duyarsız mıdır? Benim ailem şu haline bakın şimdi. Ben acındırmak istemiyorum. Ama devletin burada bir şeysi, sorumluluğu yok mudur? Taşlama olayı sürekli oluyormuş. Gar müdürü buna emniyette söyledi, karakolda söyledi. Karakola geldi yanımıza.
Önlem alamıyoruz dedi.
Önlem alamıyoruz dedi. Devlet bu konuda aciz midir efendim? Ben bu soruyu sormak istiyorum. Yöneticilerin bu konuda hassas davranmasını istiyorum. Devlet Demiryollarından. Bizzat davacıyım. Çünkü benim ailemin can güvenliğini sağlayamıyor. Ben güvenli diye biliyorum.
AK Parti cemaati ve onun yayın organlarıyla artık kanlı bıçaklı. Çok değil, bundan bir yıl kadar önce AK Parti'nin Denizli kurmayları Zaman Gazetesi'ne övgüler düzmüş, gazetenin ülkeye kardeşlik aşıladığı vurgusunu yapmıştı. Zeybekçi, kalbi zamanla atan herkesten Allah razı olsun derken Pamukkale Belediye Başkanı Gürles'in doğru haberleriyle önemli bir görevi yerine getiriyor tespitinde bulunmuştu.
Bozkurt ile İzmir'in Konak ilçesi kardeş şehir oldu. Kardeş şehir protokolü Bozkurt Belediye Başkanı Birsen Çelik ve Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş tarafından imzalandı. Başkan Çelik işbirliğini daha ileri noktalara taşımanın çabası içinde olacaklarını söyledi. Konak Belediye Başkanı Pektaş ise kardeş şehir protokolünün aynı zamanda kadın dayanışmasının bir örneği olduğunu söyledi. Denizli'nin yatırım arazisi envanteri çıkarılacak. Yatırım arazisi envanteriyle yatırım yerlerine yönelik hızlı ve etkin bilgi sunulması amaçlanıyor. Bu amaçla yapılacak çalışma için GEKA ile Denizli Defterdarlığı arasında protokol imzalandı. Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Denizli Spor bu hafta Karadeniz seferine çıkıyor. Yeşil Siyahlılar Ordu Spor maçı için Cuma günü yola çıkacak. Sakatlıkları süren Andanov, Hakan Ateş ve Bülent Ertuğrul kafileye dahil edilmedi. Denizli Spor Başkanı Hasan Kıbrıslıoğlu'ndan futbolculara havaya girmeyin uyarısı geldi. Kıbrıslıoğlu Şanlıurfa Spor karşısında alınan galibiyetin memnuniyet verici olduğunu söylerken futbolculara kimse havaya girmesin uyarısında bulundu. Ordu Spor'un ligde zor günler geçirdiğine işaret eden Kıbrıslıoğlu bu maçta çok dikkatli olmasını istedi. Meteoroloji verilerine göre il geneli yağışlı. Hava sıcaklığı en düşük 3, en yüksek 13 derece. Cuma günü hava çok bulutlu, cumartesi günü ise parçalı bulutlu olacak. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.